Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, bugünkü videomda sizlere muhabbet kuşlarında bit, pire ve haşere ile alakalı bir ilaca değineceğiz dostlar. Nedir bu ilaç? Şu an ortada görmüş olduğunuz bu ilaç. Dostlarım, bu gerçekten son derece etkili bir ilaçtır. Blotic, sıvı halde olanı bu. Bunu toz halde olan sat, yani toz halde satılan da var dostlar. Sıvı olanı dostlar, bu ilaç gerçekten tehlikeli bir ilaç. Bunu sizlere söyleyeyim. Bu eğer ki muhabbet kuşlarınızın ağzına, burnuna, yani ceresine ya da gözüne geldiği zaman hemen anında tahriş eder ve kuşunuzda büyük problemlere yol açabilir. Biz bunu nasıl uygulayacağız? Bu bit varsa eğer, üretimhaneye bit sarmışsa bu nasıl uygulanacak dostlar? Bu ürünü eğer ki üretimhanenizde bit varsa alıyorsunuz elinize, bir litreye iki milim yani iki cc koyuyorsunuz içine, su böyle süt gibi oluyor zaten. Onu kuşların olmadığı kafes ve ekipmanlarına güzel güzel bol bol sıkıyorsunuz. Bir kere mi sıkıyorsunuz? Hayır. Kuşları buradan alıyorsunuz bir kere. Aldınız. Şöyle şuradan örnek gösterelim. Kuşları buradan aldınız. Ne yaptık? Tünekleri söktük. Buradan aldık. İçerideki yemli vesaire aldık. Tavayı mavayı komple çıkardık. Güzelce elimize bu cam sillerin fısfısı olur ya da pompalı hava basınçlı fısfıslar var. Onu kullanabilirsiniz. Güzelce şu şekilde her tarafa gelecek şekilde böyle şıpır şıpır su damlayacak şekilde günde günde üç defa yapacaksınız dostlarım ve üç günde bir yenileyeceksiniz. Yani bu bit sardı mı bundan kurtulmanız öyle bir günde olacak ya da işte bir ilaçla olacak bir iş değil. Bu şekilde üç günde bir on gün boyunca yapacaksınız dostlar ve varsa buralarda, yani örnek veriyorum böyle tellerin arasında, şu köşelerde falan varsa onlar geberip gidecek inşallah dostlar. Bunun haricinde kuşlara uygulamasını söyleyeyim size. Ben bundan enjektörle çekiyorum, iğneyle. Bunun haricinde şu şekilde yapıyorum dostlar. Buraya Direkt sek olarak, yani suya katmadan tünekleri çıkartıyorum ya, bu aralarına sıkıyorum dostlarım. Çok daha büyük etki yapacaktır. Ama şunu da söyleyelim. Hemen kuşları koymuyorsunuz. Buradaki bu koku bile kuşlarınızın gerçekten e, işte gözüne vesaire zarar verir. Bir süre bekleteceksiniz. Yani benim size tavsiyem her üründen yedek olması lazım. Örnek veriyorum. Burada dört tane kafesiniz var. dört kafese sekiz tünek kullanıyorsunuz. Ben sizin yerinizde olsam on altı tünek alırım. Bunları böyle değiştirmeli olarak kullanırım. Zaten bitler genellikle tahta tüneklerin arasında e, yumurtlar vesaire orada çoğalırlar. Bilginiz olsun. Dostlarım, bunun haricinde kuşlara nasıl uygulayacağız bu ürünü? Bu ürünü kuşlara bir litre suya bir milim, bakın kafes ekipmanla iki milim dedik. Hatta kafes ekipmanla beş milim bile yapabilirsiniz. Kuş koymadığınız takdirde bir hafta havalandırdıktan sonra koyacaksınız. beş milim de koyabilirsiniz. Ama bakın kuşlara uygularken bir litre bir milim koyacaksınız ve sadece sadece kuşun kanat altlarına damlatma yapacaksınız dostlar. Kuşun kanat altına üç damla, ensesine de bir damla, yani sağ sol kanadına altı damla, ensesine de bir damla damlatıp kuşlarınızın üzerinde olan bu haşereleri de, bitleri de, yani dış parazitleri de bu şekilde def edeceksiniz. Bunun haricinde bunları yaptınız. Dostlar, bir ürünümüz de benim şiddetle tavsiye ettiğim bir üründür. Tedarik etmek isteyenler de bu arada bana ulaşabilir. Bölme olarak da satarız dostlar. Yani dostlarımıza veririz. Bunun da zaten yedi yüz elli milim ve iki yüz milim olanları var. Bir de dört yüz ya da dört yüz elli, dört yüz milim, evet dört yüz milim olanları var. Buna da almak için bana ulaşabilirsiniz dostlar. Bu ürünü de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bildiğiniz Raid gibi bir ürün. Bunu kuşların üzerine direkt şöyle göstereyim size. Kuşların üzerine şöyle bir metreden şu şekilde sıkabiliyorsunuz. Ortama da sıkabilirsiniz. Bunu sıkarken havalandırmalarınızı muhakkak kapatmanız gerekiyor ve bir saat sonra içeriği havalandırmanız gerekiyor. Bunun dışında dostlarım bir ürünümüz daha var. Bu ürünümüz de dostlar Pronafit. Nedir bu Pronafit? Dostlar bu bir tablet. Böyle gaga taşı gibi bir tablet. Hemen şöyle çıkartabilirsem göstereyim. Evet, bu da şu anda bakın inanılmaz bir koku geliyor. Müthiş bir kokusu var. Bunu dostlarım bir kabın içine koyuyorsunuz güzelce.
Çakmağınızı, ateşinizi yani çakıyorsunuz. Bu böyle yanıyor gibi oluyor. Sonra üflüyorsunuz. Tütsü gibi içeriye duman veriyor. Bununla ilgili videomuz var zaten. Bu ne işe yarıyor dostlar? Bu da az önce uygulama yaptık. Bitleri öldürmeye yönelik. Bu da içeride bit pire varsa bunun içeriye saldığı bir koku var. Yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar etkili bir koku oluyor içeride. Bu koku dostlarım içerideki bit pireyi buradan uzaklaştırıyor. Hani gebermiyor ama burayı terk ediyor. Öyle diyeyim sizlere dostlar. Bunu da bu amaçla kullanıyoruz. Yani bu Pronafit biti pireyi öldürür diye satan yalan söyler. Öldürmez ama süründürür. Yani yerinden eder, sürgün yaptırır. Burada yaşamaya fırsat bulamaz. Fırsat bulamadığı gibi üremeye de hiç fırsat bulamaz dostlarım. Bunlar benim sizlere tavsiye edeceğim kesin çözüm bulacağınız ürünler. Şu kuşlara uygulamayı, Blotic'te kuşlara uygulamayı kanat altlarına bir fıs yaparak da e, uygulayabilirsiniz. Onu da yarım milim yani yarım cc koyarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle kesinlikle kuşlarınıza temas ettirmeyin. Yani göz, burun çevresine. Size bir örnek göstereceğim. Mesela uygularken kuşun kafasını şu şekilde avucunuzun içinde tutarak ve bir kişi de yardımcı olursa size kuşun kesinlikle kafasını, gözünü şöyle haricen tutup şu şekilde şuradan bir kişi de yardım ederse size kanadını açıp fıs yapabilirsiniz dostlar, bilginiz olsun. Ağzına, burnuna ve gözüne gelmeyecek şekilde uygulama yapmalısınız dostlar. Böylece zarar vermeyin. Bakın ben çok dikkat etmeme rağmen bunu sık sık yapmayacaksınız tabii ki. Ben çok dikkat etmeme rağmen dedim ki ya üretimhanem yeni, içeride hani bir sıkıntı yok aslında, sıfır yer. Olmaması adına içeriği ilaçlamıştım, kafesleri ilaçlamıştım. Kuşları da işte bir beş gün sonra getirdim koydum. Ona rağmen birkaç kuşumun gözünde yanmalar oldu. Onları da buraya ayırmıştık. Japoneslerimiz gelmeden önce. Sonra Japoneslerimiz gelince onlar da gözleri düzelmişti. Gözleri yanan kuşlara da hemen söyleyeyim dostlarım. Olur da hani yanlışlıkla kaçırdınız, bir problem oldu. Gözleri yanan kuşlara da dostlar Gentagut, Genta diye yazıyor bakın. Ve bunu sabah damlatırsınız. Akşam da Teramisin krem sürerek gözlerini iki ya da üç gün içinde düzeltebilirsiniz dostlar. Ama dikkatli kullanın. Dostlar bunu üretim sezonunda ayda bir kez yapın. Nasıl yapın? Üretim sezonunda kuşları nereye koyacağız? Tabii ki kuşları koyamayacaksınız ama Havalandırma açık bir şekilde yine bir litreye bir milim şeklinde böyle yerlere sıkabilirsiniz. Ve şunu da, Pronafit'i de mutlaka ve mutlaka üç ayda bir içeriye yapın ki problem yaşamayın. Kuşlarınızın ensesine sezonda mutlaka şu ürünü kullanın dostlar. Bakın bu ürün Solisa'nın U iki yüz anti parazit drops diyor. Yani parazitleri öldüren ve uzaklaştıran bir üründür. Bunu da kuşlarınızın ensesine bir damla damlatabilirsiniz. Bunu bulmanız büyük sıkıntı. Onun yerine Vinmectin uygulayabilirsiniz. Vinmectin'i de ilk uyguladığınız andan itibaren on gün sonra tekrar uygulayacaksınız. Ve Vinmectin'i de iki ayda bir uygulayabilirsiniz dostlarım. Benim sizlere şu anda yani verebileceğim bilgi bu kadar dostlar. Hep söylüyorum, nacizane kendi bilgilerim ve kendi tecrübelerimden sizlere bahsediyorum. Diğer arkadaşların görüşlerine, uygulamalarında her zaman saygım sonsuzdur. Sizler kimi kendinize örnek alıyorsanız onu yapabilirsiniz açıkçası. Böylece videomun sonuna geldim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli vaktini ayırıp izlediğiniz için. Kanala abone olmayı ve videolarımı emeğimin karşılığı olarak beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.